İran'ın Kirman kentinde DEAŞ terör örgütü tarafından gerçekleştirilen saldırının ardından sular durulmuyor. İranlı yetkililer saldırı sonrası yaptıkları açıklamalarda sorumlulara sert cevaplar vereceklerini belirtiyor. Olayı protesto eden İranlılar da intikam istediklerini dile getiriyor. Bu kapsamda dün Kum kentinde bulunan Cemkeran Camii'nde yas programı düzenlendi. Program sırasında Kasım Süleymani'nin ölüm yıldönümü dolayısıyla cami kubbesine asılan ve yas anlamına gelen siyah bayrak kaldırılarak yerine kırmızı renkli intikam bayrağı çekildi. Bayrağın üzerindeki Arapça "Hüseyin'in intikamı" yazısı ise dikkat çekti. İntikam anlamına gelen kırmızı bayrak en son Amerika'nın 3 Ocak 2020'de Irak'ın başkenti Bağdat'ta düzenlediği suikast sonucu hayatını kaybeden İran Devrim Muhafızları Ordusu'na bağlı Kudüs Gücü Komutanı Kasım Süleymani'nin ölümünün ardından Cemkeran Camii'nin kubbesine asılmıştı. Devrim Muhafızları Ordusu Kudüs Gücü Komutanı Süleymani'nin Ocak 2020'de Amerika'nın Bağdat'taki saldırısında öldürülmesinin 4. yılı dolayısıyla 3 Ocak'ta düzenlenen anma töreninin yapıldığı Kirman'da kabristana giden yol üzerinde iki patlama meydana gelmişti. Saldırılarda kadın ve çocukların da aralarında olduğu 89 kişi hayatını kaybetmiş, 284 kişi yaralanmıştı. İranlı yetkililer patlamaların canlı bomba saldırıları sonucu gerçekleştiğinin tespit edildiğini duyurmuş, saldırıları terör örgütü DEAŞ üstlenmişti.